Günaydın, Medya Blok'tasınız. Ben Ali Isıyel. Kısa Devre başlıyor. Biliyorsunuz Cumhuriyet tarihinin gördüğü en muhafazakar ittifaklardan biri kuruldu. Hizbullah bağlantılı olduğu iddia edilen HÜDAPAR ile kadın haklarını her fırsatta hedef alan Yeniden Refah Partisi de Cumhur İttifakı'na katıldı. Bu ittifaka dair halkta tepki yoğun. HDP'nin tutuklu eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş da bir açıklama yaptı. Artı gerçeğe yazdı. 14 Mayıs'ta hem parlamento hem de Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden zaferle çıkılacağından emin olduğunu söyledi. Ancak buna karşılık muhalefete de rehavete kapılmayın dedi. Cumhur İttifakı'na Taliban İttifakı benzetmesi yaptı ve özellikle kadınların görüp görebileceği son seçim bu olabilir ifadelerini kullandı. Konuyla ilgili MHP lideri Devlet Bahçeli de günler sonra sessizliğini bozmuştu. Hür Dava Partisi'nin hiçbir terör örgütüyle bağ ve bağlantısı olmadığı açıklanmış ve muhataplarınca da ifade edilmiştir. İkna edici bir bağ tesadüf edilmemiştir sözleriyle ittifaka destek verdi ve dönemin İçişleri Bakanı Saadettin Tantan'a kamuoyuna açıklama yap çağrısı yaptı. Tantan da Tele1'den Egehan Erkün'e konuştu. Hüdapar'ın kuruluşunda yer alan isimler Hizbullah terör örgütünün içerisinde yer alan isimler, başkası değil dedi. Gaffar Okkan suikastında Edip Gümüş, Cemal Tutar gibi isimlerin de hala firarda olduğu ve Edip Gümüş'ün de sosyal medya üzerinden Hizbullah'ın lideri gibi talimatlarda bulunduğu ve eleman kazanmak için çaba sarf ettiği. Bunların hepsi devletin arşivinde olan bilinen şeyler. Hüdapar'ın şu andaki başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu Hizbullah'ın avukatlığını yaptı yıllarca diye konuştu Saadettin Tantan. Ve bu krizde de gelinen noktada Devlet Bahçeli'nin çağrısına karşı böyle bir yanıt vermesi şaşkınlık yarattı. Kamuoyundaki bazı kesimler Devlet Bahçeli Saadettin Tantan'ın böyle bir şey söyleyeceğini bilmeden mi bu çağrıyı yaptı diye de bir soru sordu. Diyanet'te bir atama krizi yaşanıyor. AKP Grup Başkan Vekillerinden Yılmaz Tunç'un akrabası Dini Yayınlar Genel Müdürü Fatih Kurt milletvekili olmak için görevinden istifa etti. Ardından Ali Erbaş onun yerine Mustafa Irmaklı'yı atadı. Ne var ki Irmaklı 3 gün içinde görevden alındı ve iddiaya göre saraydan bir talimat geldi. Bu talimat üzerine görevden alındı. Talimatta da Sümeyye Erdoğan'ın, Recep Tayyip Erdoğan'ın kızı Sümeyye Erdoğan'ın mütevelli heyeti başkanlığını yaptığı KADEM'in yöneticilerinden Sedide Akbulut'un genel müdür olması istendiği söylendi. Erbaş da bunun üzerine zorda kaldı ve Irmaklı'dan boşalan koltuğa Cafer Tayyar Doymaz atandı. Doymaz'ın yerine de Sedide Akbulut getirildi. Dikkat, bu olay Diyanet içerisinde rahatsızlık yaratabilir. İlerleyen günlerde bununla ilgili de takipçi olacağız. Kastamonu'nun Taşköprü ilçesinde belediye başkanı MHP'li Abdullah Çatal kızını belediyede işe aldı.
Haliyle durum ortaya çıkınca da tepkiler geldi. Tepkiler üzerine belediye başkanı bir açıklama yaptı. Belediye başkanıyız diye çocuğumuz çalışmayacak mı diye sordu. Aynı belediyenin belediye meclisinde görev yapan meclis üyesi Seyfettin Rençber'in oğlu da sınavsız bir şekilde işe girdi deniliyor. Biz de soralım belediye başkanına, Sayın Başkan, siz başkansınız diye çocuğunuz çalışmayacak mı? Ve imzalar. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce 4. günde 100 bin imzaya ulaşmıştı. Bunun ardından dün akşam saatlerinde Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan da 100 bin imzayı geçti. Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek ise 25 binde kaldı. Bugün 17'ye kadar imza verme işlemi sürecek. Yani Perinçek'in bugün 75 bin imza toplayamaması durumunda saat 17'ye kadar adaylığı iptal olacak, aday olamayacak. Ve son olarak günün acı haberiyle bülteni tamamlayalım. Usta ses sanatçısı ve tiyatro oyuncusu Köksal Engür böbrek yetmezliği nedeniyle 77 yaşında yaşama gözlerini yumdu.